İnançtan neden uzaklaştın? İnsan dinden neden soğur ve bu aslında ne anlama gelir? İnanç kaybı sandığın şey gerçekten ne? Birçok insan şunu söylüyor. Eskisi gibi inanamıyorum. Soğudum. Uzaklaştım. İçimde bir şey koptu. Ama kimse şu soruyu sormuyor. Gerçekten inanç mı kayboldu yoksa sana öğretilen inanç mı çöktü? Bu içerikte şunu yapacağız. Dinden uzaklaşmayı ayıp, günah ya da zayıflık gibi ele almayacağız. Psikolojik, bilinçsel ve ruhsal katmanlarıyla bakacağız. Ve en önemlisi bu uzaklaşmanın aslında neyin başlangıcı olduğunu göstereceğiz. İnsan inancı kaybetmez, inancın şekli değişir, insan zihni boşlukta duramaz. Bir şeye inanmayı bırakan biri ya başka bir şeye inanır ya da kendini suçlamaya başlar çoğu. Dinden soğudum diyen insan aslında şunu yaşar. Korku temelli inançtan kopar ama yerine ne koyacağını bilemez. Bu yüzden ortada bir boşluk hissi oluşur. Ama bu boşluk imansızlık değil, inkar değil, düşmanlık değil. Bu boşluk çoğu zaman bilincin eski kabı reddetmesidir. Çocuklukta öğretilen inanç eşittir korku programı birçok insanın bilinçaltında şu kayıtlar vardır. Yanlış yaparsam cezalandırılırım, sorgularsam günah, inanmazsam dışlanırım, korkmazsam korunmam. Bu sevgiyle değil, korkuyla kurulmuş bir bağdır. Ve zihin büyüdükçe şunu fark eder. Eğer Tanrı buysa ben bu Tanrı'dan korkuyorum. İşte kopuş burada başlar. Ama dikkat, İnsan Tanrı'dan değil, Tanrı adına kurulan korku sisteminden uzaklaşır. Sorgulamak inançsızlık değil, olgunlaşmadır, gerçek bir eşik vardır. Artık ezber cevaplar yetmez, öyle denmiş, tatmin etmez, akıl ve kalp aynı anda soru sorar ve toplum bu noktada şunu söyler. Çok düşünüyorsun, inancın zayıf, şeytana uyuyorsun. Oysa tarih boyunca filozoflar, mutasavvıflar, hakikat arayıcıları önce şüphe etmiş, sonra daha derin bir inanca ulaşmıştır. Şüphe eşittir kopuş değil, şüphe eşittir geçiş kapısıdır. Dinden soğuma çoğu zaman insanlardan soğumaktır. Birçok insan şunu fark eder. İnançlı görünen ama merhametsiz insanlar, dili kutsal ama kalbi sert olanlar, kuralları savunup sevgiyi unutanlar ve bilinç şunu söyler. Eğer bu inanç buysa ben buna ait olmak istemiyorum. Bu noktada kişi dinle insanları ayırt edemez ve hepsini birlikte bırakır. Ama sorun inançta değil, inancı temsil ettiğini iddia eden kimliklerdedir. İnançtan uzaklaşma bir ruhsal ergenliktir. Nasıl ki çocuklukta aile sorgulanmaz, kurallar mutlak kabul edilir, ergenlikte isyan gelir, kopuş olur, ben kimim sorusu doğar, inançta da aynısı olur. Bu dönem kaotiktir, yalnız hissettirir, suçluluk yaratır ama geçilirse çok daha sahici, korkusuz ve bilinçli bir bağ doğar. İnanamıyorum diyen insan aslında ne yaşıyor?
Çoğu zaman şu yaşanır. Dualar karşılık bulmamıştır, acı açıklanamamıştır, adalet hissi sarsılmıştır ve bilinç sorar: madem her şey böyle, neden inanayım? Bu bir isyan değil, bu anlam arayışıdır. Ve bu noktada iki yol vardır. Tam kopuş, inkarla savunma, derinleşme, anlamla yeniden bağ kurma. Bu içerik ikinci yol içindir. İnanç kurallar değil, bağdır. Olgun bir inanç korkutmaz, susturmaz, tehdit etmez. Olgun inanç soruya alan tanır, acıya eşlik eder, insanı küçültmez. Eğer bir inanç seni kendinden uzaklaştırıyorsa, sürekli suçlu hissettiriyorsa, sevgi yerine korku yayıyorsa, orada sorun sende değil, kurulan modeldedir. İnsan inançtan uzaklaşmaz, inanç ona uzaklaştırılır. Çoğu insan dinden uzaklaştım der. Ama bu cümle eksiktir. Gerçek olan şudur: İnsan inançtan değil, inancın kendisine öğretilme biçiminden uzaklaşır. Çünkü insanın ruhu inanca düşman değildir. Ruh çarpıtılmış kutsala düşmandır. Eğer bir çocuk soru sorduğunda susturulmuşsa, şüphe duyduğunda ayıplanmışsa, acı çektiğinde imtihan denilerek yalnız bırakılmışsa, orada Tanrı'dan değil, Tanrı adına kurulan korku düzeninden soğur. Ve bu çok kritik bir ayrımdır. İnsan Tanrı'dan kaçmaz. İnsan Tanrı'ya ulaşmasını engelleyen aracı travmalardan kaçar. Dua ettin, olmadı. İşte kırılma burada başlar. İnançtan soğumanın en derin sebebi şudur: ben dua ettim ama olmadı. Bu cümle dışarıdan basit görünür ama bilinçaltında yıkıcı bir kırılma yaratır. Çünkü çocuk zihni şunu kurar: İyi olursam olur sanmıştım, İnanırsam karşılık alırım sanmıştım, yanımda olur sanmıştım ve cevap gelmeyince insan Tanrı'ya değil kendine kızar. Demek ki yeterince iyi değilim. Bu noktadan sonra iki yol açılır. Körü körüne daha çok bastırmak, tamamen kopmak ama üçüncü yol öğretilmez. Algıyı değiştirmek. Kimse sana şunu söylemez: belki de Tanrı'yı yanlış yerden çağırıyorsun. Din, insanlara Tanrı'yı anlatırken Tanrı'yı kaybettirdi mi? Bu zor bir sorudur ama kaçamayız. Çünkü modern insan şunu yaşıyor: Tanrı var ama ulaşılamaz din var. Ama insanı sıkıştırıyor, kutsal var ama merhamet yok ve zihin şu çelişkiye düşüyor. Eğer Tanrı buysa ben bu Tanrı'ya ait değilim. Ama burada fark edilmeyen şey şu: bu Tanrı değil, Tanrı hakkında kurulmuş bir anlatıdır. İnsan dinden değil, insanı küçülten Tanrı tasvirinden uzaklaşır. İnançtan uzaklaşma eşittir İnançsızlık değil, bilincin eski kabı kırmasıdır. İşte bu bölüm en kritik yer. İnançtan uzaklaşan herkes inançsız değildir. Birçoğu sadece eski inanç kalıbına sığmamaktadır. Çocukken verilen cevaplar öyledir. Sorgulama, inanmak zorundasın ama yetişkin bilinç başka şey ister. Anlam bağı, içsel doğruluk ve bu noktada çatlak başlar. İnsan şunu fark eder: Ben Tanrı'yı kaybetmedim. Sadece Tanrı hakkında öğrendiklerim artık bana yetmiyor.
Bu bir düşüş değil, bu bir geçiştir. Tanrı'dan kopmak değil, Tanrı'ya ilk kez kendinle gitmek, gerçek bağ tam burada başlar. İnsan tüm ezberleri bıraktığında ilk kez şu soruyu sorar. Ben Tanrı'yla arama kimleri koydum? Korkuyu, suçu, utancı, aracıyı ve bunlar çekildiğinde geriye kalan şey şudur. Sessiz ama derin bir temas. Bu temas gürültülü değildir, gösterişli değildir, korkutucu hiç değildir ama gerçektir. İnançtan uzaklaştım diyen insan aslında şunu söyler. Bu cümleyi duyduğunda şunu anla. Ben artık yalan bir tanrı anlatısına katlanamıyorum. Bu bir isyan değil. Bu bir samimiyet talebidir. Ve bu noktada şunu söylemek gerekir. Tanrı kendisine yalanla gelinmesini istemez. Bu süreç bir son değil, inancın en olgun halinin başlangıcıdır. İnançtan uzaklaşmak bazen şudur. Çocukluktaki Tanrı'yı bırakmak, korku temelli dini çözmek, sorgusuz itaati terk etmek ve sonra ilk kez özgür bir bağ kurmak. Bu yüzden bazı insanlar geri dönmez. Çünkü geri dönmek değil, ilk kez gerçekten bağlanmak isterler. Belki de inançtan uzaklaşmadın. Belki sadece sana öğretilen Tanrı'ya artık sığmıyorsun. Belki korkuyla kurulan bağı bıraktın. Belki suçlulukla yürüyen yolu terk ettin. Ve belki de ilk defa kimsenin adına konuşmadığı, kimsenin korkutmadığı, kimsenin tehdit etmediği bir yerde duruyorsun. Bu bir kopuş değil. Bu bir olgunlaşma. Çünkü gerçek inanç korkudan değil, alışkanlıktan değil, mecburiyetten hiç değil, anlamdan doğar. Eğer bu video sana dokunduysa bil ki yalnız değilsin. Bu soruları soran herkes aynı eşiğin üzerindedir ve o eşik inancın bittiği yer değil, ilk kez başladığı yerdir.